Herkese günaydın arkadaşlar.
Evet.
Biz yine kalktık. Nereye gidiyoruz? 30.
O zaman artık son dönem kontrolümüz.
hafta kontrolümüze gidiyoruz.
Cinsiyeti öğrendikten sonra ilk kontrolümüz. Doğru mu?
İlk.
Hadi bakalım. Bu sefer
İlk kez ne göreceğiz o zaman biz?
o zaman bakalım doktorumuz ne gösterecek?
Allah Allah. Sen görüyordun değil mi? Gizli gizli bakıyor muydun yoksa?
Bana gözüm şey gösteriyordu o zaman. İlerleyen yaşlarda doğru.
Evet görün doğru. Kapatıyordu bize cinsiyeti görmememiz için arkadaşlar.
Uzun zaman sabrettik ve nihayet o zamanım artık cinsiyetimiz belli. Son artık bir buçuk ay. Belki de her an olabilir o zaman.
Her an olabilir. Yok canım öyle deme ya.
Erken doğum olmaz inşallah ama hayırlısı diyelim.
Erken olmasın. Ay yavaşla. Ben niye böyle panik yapıyorum?
Haydi bakalım. Çoluk çocuk toplandık hep beraber gidiyoruz o zaman.
Ee, vallahi kızlar bugün yüzünü gösterirse böyle kolaj yapıp paylaşacağım Instagram'da. Kime benziyor diye.
Haydi bakalım.
Bence bana benzeyecek ama.
O zaman hayırlısı diyelim.
Sağlıkla gelsin.
Sağlıkla gelsin.
Ramazan'dan hemen sonra olacak. Bu arada ismine de karar verdik arkadaşlar. Emir Ege olacak ya da Ramazan Ege <laughs> olacak. Hala o ikisi arasında kararsız kaldık ama çocuklar arkada. Mira!
Aa, günaydın de.
Günaydın.
Bay bay ya.
Günaydın.
Bay bay.
Ela günaydın.
Günaydın.
Annem şunlara kurban olurum size ben.
Günaydın. El salla. El salla.
Bay bay.
Öpücük at. Öpücük at.
Ay nasıl el sallıyor.
Yap.
Oh oh bunlar bal ya. Bunlar bal bal bal. Ha? Hadi bakalım güzel bir gün olsun.
Haydi bakalım. Evet o zamanım.
Hadi çık annem
Haydi bakalım. Cümbür cemaat.
Yapalım şimdi bizim Günaydın.
Üstad günaydın. Haydi bakalım gelin.
Cümbür cemaati her sene. Her sene bu saatlerde.
Haydi bakalım. Hoca bizi kovacak vallahi bu kadar kalabalık.
Seneye gelmeyin inşallah.
Bu kadar kalabalık kovacak artık. Mia hadi bakalım Mia. Evet o zamanım. Var mı heyecan?
Çok, çok heyecanlıyım, çok.
He? Çok mutluyum, çok. Çok heyecanlıyım.
Evet.
Ondan sonra da ikinci doğum takibinde eşin hiç ortada görünmediği kadını hep tek başına muayene ediyorum genelde.
Tek geldi. O, o, o da olabilir.
Yani bence Tayyar yine her doğumda e, geldi.
Geldi.
O zaman Tayyar'a bir alkış diyoruz.
Haksızlık yapma. Hiç değişmedi değil mi?
Şey Hürrem'le konuşuyoruz.
Her gün söyle.
Hürrem diyorum gelecek misin? Dedi ki gelirim. Ee, ama bebeğim küçük daha falan filan. Dedim beni sakın yalnız bırakmayın. <laughs> Korkuyorum. Hocam suda mı doğursam?
Yani şöyle suda doğumun artı bir etkisi yok.
Yok evet. Ya epidural ya suda dedi Hürrem.
Ee, hatta aynen yani şöyle diyeyim ben e, şimdi burada tabii sizle konuşunca da herkese konuşmuş gibi oluyoruz ama e, Hani ben suda doğumun çok pozitif bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Biraz abartılmış bir şey olduğunu düşünüyorum.
Katkısı yok.
Hmm.
Ee, yani zaten epidural veya işte suda doğum ikisinin de amacı ağrıyı azaltmak. Yani e, işin şekli değil daha çok amaç o sıradaki
Bu da gelsin.
Ağrı azaldı.
ağrıyı azaltmak. Biz genelde doğumlarımızda zaten epidural takılmadığı sürece ağrının fazla olduğu zamanda mümkün olduğu kadar işte duşa sokarak hani bir şekilde suyla temas ettirerek e, o ağrıları azaltmaya çalışıyoruz.
Su.
Zaten benzer etkiyi göstertiyoruz.
Gösteriyor.
E, epidural takıldığı zaman da suda doğum olmuyor.
Evet öyleymiş.
Çünkü yani enfekte olur diye.
Hı hı.
Ben suda doğumdan bir yönden dolayı biraz şeyim. E, suyun içinde hani biliyorsun doğumda idrar, e, gayta bunun gibi şeyler çıkabiliyor.
Gayta aynen.
Ben de çok dayanıklı değilim bu konuda.
Ama hocam ben de onu düşündüm biliyor musunuz?
Yani nadir tabii ki ama çıktığı zaman çıkıyor.
Ben de onu düşündüm. Sonuçta suyun içindesin. Ama be- yani nadir değil. Ee, sonuçta bebeği de o etkilemiyor mu o gayta o sırada?
Yani şöyle bir şey söyleyeyim.
Yutmuyor mu mesela?
Yıllarca çalışmasını yaptılar. İşte bebek doğunca yıkamayın dediler. Ee, hani suyla yıkamayın, ertesi gün yıkanır falan filan dediler.
Evet dediler.
Ama bebek doğunca suya doğuyor, yıkanmış oluyor.
Suya giriyor. Çok tezat değil mi aslında?
Yani bilmiyorum yani ama tabii böyle şeyler de var.
Vazgeçtik.
Yani mesela kordon ne haber nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen abi merhaba.
Ee, işte kordon kanı biriktirirken de normalde işte kordon kanı nasıl alınıyor? Doğar doğmaz bebeğin hemen klempliyorsun ve kordon kanını alıyorsun. Ama çalışmalar oldu. Dediler ki işte mümkün olduğu kadar kordondaki bütün kan gitsin ondan sonra kesin.
Aynen. Altta tutun, üstte tutun.
E o zaman kordon kanı nasıl alacağız? Böyle bir tezatlar var.
Evet.
Uygun muyuz?
Hocam bir dakikanızı alabilirim.
Tamam. Geliyor.
Kardeş. Kardeş aşkım.
Kardeşi vallahi geliyor.
Evet. Ha? Kardeş. Evet.
Bak telefon yüzünde götür.
Hadi aşkım çek.
Şimdi ben pipisine toştoşuna yine baktım.
Yüzünü göster. Ay. Kimin kardeşi o?
Nasıl?
Ha?
Hmm.
Kimin kardeşi?
Nasıl seviyor görüyorsun değil mi nasıl?
Bu da yeni ultrason yüzünü gösterince çok efsane görüntüler veriyor.
Sevgi
O yüzden özellikle buraya almak istedim.
Ya.
Sevgi fotoğrafı.
Göstermiyor mu?
Bekleyelim dur kız. O sırada diğer muayenelerini yapayım.
Çikolata falan mı yeseydim? Hiçbir şey yemedim. Acaba o yüzden mi göstermedi?
Şöyle yaparız. Görünmezse hastaya yaparım işlemi ondan sonra bir daha bakarız.
Olur. Aşkım.
Aşkım. Bebek var karnımda. Ela'nın küçük kardeşi.
Ne? Hı?
Ela'nın küçük kardeşi.
Hayır bir
Ha, sen büyüksün. Sen ablasın. Evet.
Niye o? Niye küçük?
Mia küçük. Emir de küçük.
Hı?
Ela büyük. Adı Emir Ege oldu hocam.
Abi efsane ya bunun konuşması ya. <laughs> Hani gerçekten.
Hmm.
Emir Ege.
Nasıl
Ay
Emir Ege.
hocam?
düşüyor.
Evet.
Beğenmez canım hocam.
Aferin lan.
Beğendiniz mi?
Ben beğendim. Neden?
Ben de beğendim.
Nasıl becerdiniz bu işi?
Bana kalsa Ramazan olacak yani.
Sanki he bak işte saçma sapan <laughs> isimler koyuyor. Şimdi Ramazanlar kızmasın ama.
Ee, Emir Ege.
Ya, Emir Ege güzel. Ege de çok güzel.
Bence de güzel.
Emir ismi de çok güzel. Ben beğendim yani.
Evet. Tek olmasın dedik. Hani tek E- Emir çok bana şey geliyordu. Yaramaz oluyor falan dediler komşular.
Peki tek isim olsa Emir mi Ege mi? İki isim bana saçma uzun gidiyor.
E, tek olmuyor hayatım. Tek olmuyor.
Ben ikisini de çok sevdim.
Baba.
Emir Ege güzel.
Emir de güzel, Ege de güzel. Ege'yi tercih ediyorum.
Baba
Niye?
Ege çok.
Ege gö
şapkası nerede?
Ege çok yakın
gö
Baba şapkası nerede?
arkadaşımın yani neredeyse kardeşim diyeyim onun çocuğun da ismi.
Buradan tak.
Hmm.
Egemen'di babasının ismi.
Soğuk da kadar soğuk.
Çocuğuna Ege koydu. Ben severim Ege ismini.
İstersen bunu bağla.
Ege şey bir isim ya böyle insana
Daha modern,
Pardon.
evet
güzel de bir isim.
Hadi bağlasın.
ya güzel şeyler çağrıştıran bir isim. Mesela Ege'yi duyduğum zaman ben Ege böyle şey yaz, mutluluk.
Aynen.
Bağla.
Mavi, güzel.
Ma ay onlar geliyor yani.
Hayır bunu bağla.
Ege Ege'de hiç kötü bir anım yok.
Hmm.
Anladın mı? Bu yüzden
Bunu bağla.
O da
insanlar Ege'yi seviyorlar bence.
Ege ama şey de bir isim. E, unisex de bir isim.
Evet.
Kadında da var sonuçta.
Ege var mı?
Koy evet.
O zaman Emir Ege.
Tabii var.
Ha, daha mantıklı.
Hemen bak Allah korusun.
Peki.
Kızlar ne derlerdi zaten üç tane var.
Ben Ege'yi hiç duymadım kız.
Ege.
Hiç duymadım kızda ama hiç görmedim de.
Var var.
Ege değil Anıl gibi.
Hı hı.
Anıl'la daha çok erkek ağırlıklı gerçi ama.
Ay yo Anıl benim kız arkadaşım vardı ama. Elvan bile.
Şöyle Ege erkek ağırlıklı ama kızda da var. Anıl da erkek ağırlıklı ama kızda da var. Anıl da erkek
Evet.
Hmm.
ağırlıklı.
Ege.
Hmm.
İsmi olsa kardeşinden de. Ne karar verdin sen?
Bebek.
Bebek.
Ona isim koyacağız.
<laughs> Bebek.
Sadece bebek mi diyelim?
Dönmüyor mu gerçekten?
Yalnız Ela ya. Mira'nın da Mira. Bebek değil onun ismi.
Allah Allah.
Onu bir şey koymuştuk.
Tüh.
Ne koyalım? Yamacan mı? Ege mi?
Maça.
Yamacan.
Ramazan, o Ramazan istiyor.
Yamacan mı diyor? Yamacan. Şimdi birazcık döndürdüm. Sadece eli var önünde bak görüyor musun? Şu eli.
Hmm.
Şurada dudağının orada eli var. Şöyle şey yapsak şunu çekse eline. Rahim de gerçek.
Yani incecik olmuş artık ya. Çok arka arkaya doğumlar yaptın ya.
Ne diyorsun? Yapma acaba. Bir şey mi var? Tehlike mi?
Yani şöyle doğum sonrasında hemen pabal, simpitan falan yapmak lazım atoni olmasın diye. Yani böyle bebeğin her hattını alabiliyorum. Bu kadar yani bu kadar belli olmaz.
Ben de daha şey yaptım.
Yani kas dokusu azalmış.
Ee, elle mi? Bununla mı yoksa e, ben de elle her, her şeyi hissediyorum.
Elle. Elinle de evet.
Nasıl hissediyoruz onu elle o kadar çok?
E çünkü rahim dokusu zayıf.
İncelmiş.
Hmm. Ben de diyorum ne kadar çok hissediyorum.
Toparlayamadan gebe kaldık.
Ne kadar hissediyorum. Her dakika hissediyorum. Farkında mısın? Sen geçen tuttum elini şey dedim böyle.
Normal doğumu çok zorlamamak faydalı olabilir mi?
Yani iyi giden bir normal doğumda hiçbir problem olmaz ya. İyi giderse, pozisyonu iyiyse niye normal doğum yapmayalım?
Bir de Tayyar şey diyor. Normal doğum sezaryen yaparsan toplaman zor olur diyor benim için.
Orası öyle ama sonuç olarak.
Yani her zaman ameliyat yani daha kötüdür.
Son bir şey tabii.
Olabilirse normal doğum, iyi bir normal doğumu tercih ederim tabii ki.
Evet. Ben de öyle.
Baba yanmıyor.
Atıyor bir şeyler. Neresini vuruyor şu anda? Sol mu vuruyor?
Sen direkt hissediyorsun değil mi?
Evet. Dönmedim ya.
Şöyle birazcık döndü. Önündeki kolunu çekmedi. Onu bekliyorum biraz.
Ee, yukarı kaytarabilirsin.
33, 33'te miyim? 33 artı da mıyım? Artı değilim galiba.
34'sün.
34 müyüm?
Hı hı.
4 hafta mı kaldı?
Evet.
Allah. Ay ben çok korkuyorum ama bu sefer korkmayacağım diye kendimi şartlandıracağım. Çünkü Mira'da korkuyorum dedim. Kork, kork, korktum yani sonra. Çok korktum yani. Aşırı korktum. Ee, doğuma giderken böyle korkulu bir şekilde gittim. Ela'da unutmuştum ya Mira'dan sonra doğumu.
Unuttum.
Ha, ha, yani hiçbir şey şey yapmadım. Hani bir korku yoktu. Şimdi Ela'dan sonra Mira olunca yakın bir doğum olunca korkarak gittim ister istemez hani.
Çok hızlı oldu.
O acıyı hatırlayarak gittim. Bunda böyle kork aslında Mira'da eee anesteziyle alakalı böyle ufak tefek bir sıkıntımız olmasaydı aslında kolaydı doğum değil mi hocam?
Tabii.
Hemen oldu aslında. Hiç ağrı çekmedim ben. Kısa süreli ağrı çektim.
Sadece o kısa sürede ağrıda epidural çok iyi yerleşmemişti.
Ama süre kısaydı sonuçta.
Evet, süre kısaydı.
Süre kısaydı. Bunda da süre kısa olacak.
Büyük ihtimal. Süre kısa olması bazen tabii ki özellikle rahimin sonradan toplaması açısından riskli. Hani kısacık sürede hemen doğum yapıyorsun.
Hmm.
Rahimin de hemen toplaması lazım, kasılması lazım.
Hmm.
İşte o yüzden o ilaçları başlayacağız.
Ceyhan biraz daha
Ama doğumda yani senlik bir şey yok.
Sakin. Kordon.
Bir de Gamze diye birini önerdi bana fotoğrafçı. Gamze diye birisi var.
Gamze çok iyi.
Çok iyi dedi Gülcan.
Zaten beraber çalıştık hep.
Hı hı. Onu arayacağım.
Bir çocuğum ya. Bir inat etme ya. Bak şurada eli var ya. Bak şu bak burun ağzı görüyor musun?
Hiç mi göstermiyor? Evet gördüm.
Altında. Onun önünde el var, kol var.
Evet evet. Ha.
Onu çekmesi lazım ki şimdi böyle yaptı. Onu çekmesi lazım ki şey yapalım.
Yüzünü görelim. İsterseniz ara verelim tekrar gelebilir aslında sabah.
Öyle yapacağım. Ay elini çıkardı.
Merhabalar. Ee, Ela'ya yarım çorba mı söyleyeyim?
Tamam. Nerede ya?
Ama ikisini ayrı ayrı mı söyleyeyim? Bir tane çorba mı diyeyim size?
Evet.
Bir çocuklar için çorba.
Çorba ne var? Mercimek.
Tamam.
Çocuklara bir çorba isteyelim. Sen ne istiyorsun?
Ben ne istiyorum?
Ben de bir çorba alacağım. Bir de lahmacun isteyeceğim ben.
Ben de çorba, bir, lah- bir çorba ikimiz mi yiyelim?
Peki öyle yaparız.
Tamam. Bir de bu peynir koyuyorsunuz ya, peynir de istiyorum ben. Bana
Evet arkadaşlar. Bebek yüzünü göstermedi o zaman. Biz de yüzünü görmek istiyoruz. O yüzden bir yarım saat
Bekliyoruz. Ama kahvaltı ettirmedi. Açay oynar mı? Oynamaz. Hayatım.
oynamaz değil mi?
Oynamaz.
Şu anda faiz biraz daha düşürebilir.
Önce bir çorbamı için kahvaltını ettir.
Haydi bakalım.
Ondan sonra bebek yüzünü gösterecek inşallah.
Tekrardan çekelim. İnşallah bebek hareket ederse.
Etkilemiyor diye hatırlıyorum zaten de.
Bak elini kapatmış yüzünü o zamanın.
Evet böyle yap.
Bekleyeceğiz. Şansımız var artık.
İnşallah gösterir.
Haydi bakalım.